O bir Dünya şampiyonu. Evet, o bir Sakaryalı, o bir vatansever, o bir dünya şampiyonu ve Kenan Sofuoğlu.
Ben öncelikle herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Dünyanın birçok şehrinde, birçok ülkesinde yaşadım ama hiçbir zaman Sakarya'dan vazgeçmedim. Bu hainlerin darbe girişimi yaptığı gece ben de Sakarya'daydım. Cumhurbaşkanımızın meydanlara çıkın çağrısından sonra hemen ben de meydanlara çıktım ve özellikle Sakarya Valiliğine gittiğimde Sakaryalı hemşehrilerimin orada gözünü kırpmadan vatan için canını feda edeceklerini gördüm. Reis-i Cumhur Sakarya'ya geldiğinde şöyle demişti. Sakarya Anadolu'nun saf çocuğu demişti. İşte Sakarya böyle bir yer. Ben de Sakarya olmaktan gurur duyuyorum. İki gün önce Avrupa'daydım. Sezonum devam ediyor. E, testlerim vardı. Avrupa'ya gittiğimde birçok Avrupalı, özellikle takımım, Türkiye'de neler olup bittiğini bana merakla soruyorlardı. Ben de gururla vatanımıza, Reis-i Cumhur'a nasıl sahip çıktığımızı anlattım. Allah hepinizden razı olsun. Asıl kahramanlar on beş Temmuz gecesi sokaklara çıkanlardı. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.
Evet, hem şehrimizi hem ülkemizi tüm dünyada temsil ettiği için ve bir vatansever olduğu için biz de Kenan Sofuoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Allah yolunu açık etsin. Kazadan beladan emin eylesin inşallah. Yine bir dünya şampiyonluğu bekliyor. Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah Allah nasip ederse dört tane yarışım kaldı. Rabbim de nasip ettiği takdirde beşinci dünya şampiyonluğum olacak. Bu sezon bir numarayla yarışıyorum. Normalde yıllardır, on beş yıldır Avrupa'da hep elli dört numarayla yarıştım. Bu sene şampiyonluğun temsil olan bir numarayı kullandım. Ama kariyerimi Rabbim nasip ederse elli dört numarayla tamamlayıp birkaç yıl içinde artık emekliliğimi yaşamak istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Evet. Allah yolunuzu açık etsin.
Kırmızı! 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 En büyük! En büyük! En büyük!
Evet. Kahraman Sakarya'mız. Kahraman Sakarya'mız. Bu millet kendisine doğrultulan namluyu